Hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni bir seriye başlıyorum ve bu seri kapsamında ekonomi ve finans konuşuyor olacağız sürekli. Bir finansal okur yazarlık serisi bu aslında. Ve bu seriyi tamamladığımızda artık ne zaman tamamlanır bilmiyorum çünkü çok fazla konuşacak şey var bunlarla alakalı. Aslında hepimiz biraz daha fazla gündelik hayatta konuşulan finansı, bunun dışında ekonomi bültenlerinde konuşulan finansı, yani bizim ihtiyaç duyduğumuz finansı belki de daha fazlasını biliyor olacağız. Bu neden önemli? Çünkü bildiğiniz gibi ekonomi ve finans hayatımızın vazgeçilmez unsurları. Hepimiz günün sonunda para kazanmak için çalışmak zorundayız. Bunun için yaşıyoruz. Yani yaşarken biz taraftan hayatımızı idame ettirebilmek için paraya ihtiyacımız var. O nedenle ekonomi ve finansı iyi bilmemiz gerekiyor. Bugün herhangi bir haber bültenini izlediğinizde veya herhangi bir ekonomi bültenini izlediğinizde zaman zaman ekonomik kavramlar, anlatılanlar size çok karışık geliyor olabilir, kafanızı karıştırıyor olabilir. Bu serinin amacı en sonunda bunu sizin için basit kılabilmek. Her şeyi daha kolay anlamanız. Çünkü ancak bilinçli toplumlar ve bilinçli insanlar bu şekilde oluşuyor. Bugün ilk bölümümüzde vergilerle başlamak istedim. Vergiler hakkında konuşacağız. Vergiler hakkında bilgi sahibi olacağız. Vergileri seçmemin sebebi ise yakın dönemde biliyorsunuz bir Ö T V zammı gerçekleştirildi ve bu araç piyasasını çok ciddi şekilde etkiledi. Videonun sonlarında zaten yapılan Ö T V zammına örnek hesaplar üzerinden de değiniyor olacağız. Sonuna kadar izlediğinizde size güzel şeyler katacağını düşündüğüm bir video. Hadi başlayalım. Şimdi ekranda verginin tanımını görüyorsunuz. Türk Dil Kurumu'na göre burada bazı önemli ifadeler var. Ben bunları ayrıca belirttim. Bakın, kamu hizmetlerine harcanmak için diyor. Burada verginin toplanma amacını görüyoruz. Yani bir vergi, devlet bizden vergiyi toplarken temel gayesi bunu kamu hizmetlerine harcamak. Devamında da açıklamanın diyor ki doğrudan doğruya veya bazı malların fiyatlarının üstüne koyarak dolaylı yoldan toplanan para diyor. Yani buradaki çıkarımımız şu. Vergiler doğrudan vergiler ve dolaylı vergiler olarak ikiye ayrılıyor. Şimdi peki biz bunları neye göre doğrudan vergi veya dolaylı vergi diye ayıracağız? Eğer vergi sizin yaptığınız bir iş sonucunda elde ettiğiniz gelir üzerinden veya herhangi bir mal sahipliğinden kaynaklanıyorsa devletin sizden bunlar karşılığında aldığı vergiye doğrudan vergi diyoruz. Bakın örneğin gelir vergisi. Siz çalışıyorsunuz, bir gelir elde ediyorsunuz ve gelir karşılığında bir vergi veriyorsunuz. Kurumlar vergisi. Kurumlar çalışıyorlar, belirli bir gelir elde ediyorlar, karşılığında vergi veriyorlar. Veraset ve intikal vergisi. Birisinden size miras kaldı. Biraz önce tanımda ne demiştik? Sahip olunan gelir, kazanç veya mal sahipliği üzerinden. Artık o mallar sizin mirasınız. O zaman onun vergisini vereceksiniz. Örneğin bir aracınız var, motorlu taşıtınız. Bunun vergisini vereceksiniz çünkü mal sahibisiniz. Emlak vergisi vereceksiniz çünkü emlakın sahibisiniz. Yani mal sahipliğiniz var. Dolayısıyla bu gruplandırmanın tanımla uyumlu bir gruplandırma olduğunu görüyoruz. Gelelim dolaylı vergiye. Dolaylı vergi de şu demek: bir işlem yapıldığında bu işlem neticesinde ortaya çıkan vergi. Bu vergiyi vergi mükellefi olan kişi ödemiyor.
Onun adına karşıdaki kişi ödüyor. Kim burada vergi mükellefi? Örneğin katma değer vergisi bir dolaylı vergi değil mi? Ben ne yapıyorum? Gidiyorum yüz liralık bir mal alıyorum. yüzde on sekiz K D V ödüyorum ve bu mala toplamda yüz on sekiz lira ödüyorum. Malın üzerindeki etiket fiyatı aslında yüzde on sekiz. K D V dahil fiyat. Satıcı benden yüz on sekiz liraya aldıktan sonra bunun yüz lirasını kendisi ürünün bedeli olarak alıyor. on sekiz liralık K D V ise benim adıma, yani aslında vergi mükellefi adına toplu bir şekilde tüm satımlarını yaptıktan sonra ayın belirli bir gününde, örneğin yirmi altısında yatırıyor. Dolaylı verginin devlete sağladığı büyük kolaylıklar var. Çünkü örneğin vergiyi kim topluyor? Biraz önce anlattığım modelde aslında satıcılar topluyor ve devlete yatırıyor. Ayrıca çok önemli bir psikolojik etkisi var. Şimdi şöyle düşünün, o yüz liralık ve yüz on sekiz liralık mal örneğini düşünün. Ben yüz liralık malı aldım. Aslında mal yüz lira ama K D V'siyle beraber yüz on sekiz lira ödüyorum. Fakat biz hep ne yapıyoruz? Etiket fiyatına bakıyoruz. Etiket fiyatına baktığımız için de hiçbir zaman kafamızdan şu hesabı yapmıyoruz yani. Ben şu anda yüzde on sekiz K D V ödedim. Ben şu anda yüzde sekiz işte Ö T V ödedim. Böyle bir hesap mantığımız yok. Biz hep mala verdiğimiz toplam değer neyse malın değeri, malın fiyatı oymuş gibi düşünüyoruz. Vergiyi ödediğimizi aslında biliyoruz ama hissetmiyoruz. Halbuki düzen şöyle olsaydı, o satıcı yerine biz ayrıca ay sonunda yaptığımız örneğin tüm harcamaların vergisini hesaplayıp devlete yatırmak zorunda kalıyor olsaydık, toplu bir vergi ödeyeceğiniz için psikolojik olarak ya ben ne kadar fazla vergi ödüyorum algısına kapılmaya başlayacaktınız. İşte devletler bu vergiyi bu şekilde alarak bu psikolojinin önüne geçmiş oluyor. Bir faydası daha var ama bu fayda mal sahipleri için, yani satıcılar için. Şöyle oluyor burada da. Ben örneğin bir satıcıyım. Vergileri topluyorum, topluyorum, topluyorum. Bu vergileri örneğin ayın yirmi altısına götürüp yatıracağım. Burada hemfikiriz. Ama ayın yirmi altısına kadar aslında o para benim kasamda. Ben o parayı bir şekilde kullanabilirim. Sonuçta vergimi yatıracağım ama o parayı o zamana kadar aslında nakit akışımı döndürmek için kullanabilirim. Tablomuza tekrar dönelim. Şimdi tabloya tekrar bakacak olursak örneğin burada ne var? Ö T V var. Özel tüketim vergisi. Ne oldu? Bir ürün aldım, onun karşılığında ödedim. K D V aynı şekilde. İletişim vergisi, iletişim hizmetleri için ödediğimiz bir vergi. Damga vergisi dediğimiz vergi, bir sözleşme yaptığınızda sözleşme gereği ödediğiniz vergi. Gayrimenkul alım satım vergisi. Ne yapıyorsunuz? Bir gayrimenkul alıyorsunuz veya satıyorsunuz. Bunun neticesinde vergi ödüyorsunuz. Bakın işin içerisinde sürekli ne var? İşin içerisinde sürekli bir ekonomik işlem var. Zaten bizim tanımımızda da dolaylı vergiyi tanımlarken buna vurgu yapmıştık. O yüzden bunların da gruplandırması mantıklı gözüküyor. Şimdi size iki tablo daha göstereceğim. Bu tabloları ben Hazine ve Maliye Bakanlığı sitesindeki verilerden ve Strateji ve Bütçe Daire Başkanlığı'nın sitesindeki, internet sitesindeki verilerden kendim derleyerek oluşturdum. Bakın arkadaşlar, üstteki tablo Strateji ve Bütçe Daire Başkanlığı'nın iki bin on dokuz yılı için planlanan vergi gelirleri. Yani süreç şöyle işliyor. Strateji ve Bütçe Daire Başkanlığı bir planlama yapıyor. Diyor ki bu yıl içerisinde bu kadar vergi toplanacak. Tabloya bakarsanız iki bin on dokuz yılı için yedi yüz elli altı milyar beş yüz milyonluk bir hedef koyulmuş. Dağılımları da görebiliyorsunuz. Örneğin yetmiş dört milyarlık bir kurumlar vergisi hedeflenmiş. Ö T V yüz altmış iki milyarlık hedeflenmiş gibi bu dağılımları da görebiliyorsunuz.
Bunların yüzdelerine baktığımızda ise burada çok dikkat çekici bir durum var. yüzde otuz bir K D V, yüzde yirmi bir de Ö T V görüyoruz. Yani yüzde elli iki ikisinin toplamı. Ayrıca diğer vergi gelirlerinin altında da size gösterdiğim o dolaylı vergilerin bazılarının olduğunu düşünürsek Türkiye'deki toplam dolaylı vergi miktarı yüzde altmış seviyelerine varıyor. Belki de daha fazla. Tabii ki bu gösterdiğim tablo planlanan durum. Tablonun altındaki diğer tabloya bakacak olursak burada da iki bin on dokuz yılı için gerçekleşen miktarı görüyoruz. Bunu da Hazine ve Maliye Bakanlığı yayınlıyor. Ama burada şu bilgiyi de vereyim size. Şimdi bu tablodaki sekiz yüz üç milyar beş yüz milyon eğer toplandıysa Türkiye'nin planlanan hedefi gerçekleştirilmiş demek. Ama Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın sitesinde benim bu tabloyu aldığım yer haricinde bir de çeşitli Excel tablolarının olduğu sayfalar var. iki bin on dokuz yılının sonuna dair verilerin paylaşıldığı. O tabloda bu tutarı daha düşük görüyoruz. altı yüz küsür milyon seviyelerinde gözüküyor. Eğer o değer doğruysa hedeflenen verginin toplanılamadığı anlamına geliyor bu. Bu da ne demek? Bizi aslında daha büyük vergilerin bekleyebileceği riski demek. Biz şimdi tekrar tablolara dönelim. Yani miktar şu an sekiz yüz üçmüş, altı yüz küsürmüş. Çok önemli değil. Benim burada göstermek istediğim şey size kısaca şuydu. Türkiye'de özellikle dolaylı vergilerin miktarının fazla olduğunu görüyoruz. Peki bu nasıl bir sorun yaratır? Bu adaletsiz bir ortam yaratır. Nasıl oluyor bu? Şöyle, Türkiye'de zaten çok ciddi bir gelir eşitsizliği var. Vergi toplanmasında da bu eşitsizliği tekrar görüyoruz. Bir tane basit örnekle açıklamaya çalışalım. İki kişi düşünelim. Bunlardan bir tanesinin aylık üç milyon lira geliri olsun. Diğer kişinin de aylık üç bin liralık geliri olsun. Çocukları vesaire var. Şimdi üç bin liralık geliri Türkiye'de zaten ay sonunun getirilemeyeceğini herkes biliyor. Ve üç bin liralık gelirle muhtemelen siz işte borç vesaire içine girerek ay sonunu ancak bu şekilde tamamlayabileceksiniz. Ama buradaki durum şu. Siz üç bin liranın tamamını harcıyorsunuz. Ve harcamalarınız içerisinde işte temel ihtiyaçlarınız vesaire var. Çeşitli bir şeyler aldınız, harcamalar yaptınız vesaire. Diğer taraftaki üç milyonluk geliri olan kişi temel ihtiyaçları sizden çok daha lüks ihtiyaçlar olsa bile bu üç milyon lirayı çok çok büyük ihtimalle harcamayacak. Yani ortalamaya baktığımızda, standarta baktığımızda hikaye bu şekilde gerçekleşecek. Ne yapacak o üç milyon geliri olan kişi? Bu parayı çeşitli yatırımlarda kullanacak. Gidecek bu parayla örneğin yatırım fonu alacak. Parasını farklı şekillerde değerlendirip daha da çoğaltma yoluna gidecek. Şimdi üç milyon lira geliri olan kişinin genel insani harcamalarına yaptığı yüzdeyi gelirine oranladığımızda ve üç bin lira olan kişinin, üç bin lira geliri olan kişinin harcamalarını gelirine oranladığımızda yüzdesel olarak az gelirli kişinin, üç bin lirası olan kişinin yüzdesel olarak bu harcamalara çok daha fazla harcama yaptığını görüyoruz. E bunun neticesinde de bu kişiden yüzdesel olarak daha fazla vergi alınmış gibi oluyor. İşte bu da vergilendirme konusunda adaletsizlik yaratıyor. Şimdi vergilendirme konusu demişken vergilendirmenin bir de yüzdelerine bakalım. Olayı biraz daha yakından görelim. Bakın bu tabloyu da ben oluşturdum arkadaşlar. Burada gelir vergisinin Türkiye'de yüzde on beş ve yüzde kırk arasında gelir matrahına göre, yani yıl içinde bu sürekli geliriniz toplanıyor ve belirli bir matrahı aştığında bir sonraki seviyeye geçiyorsunuz.
Buna göre maaşınızdan bir gelir vergisi, yani doğrudan bir vergi kesiliyor. Kurumlar vergisi Türkiye'de yüzde yirmi iki oranında alınıyor ve yine doğrudan bir vergi olduğunu söylemiştik. Emlak vergisine baktığımızda konut için binde bir, iş yeri için binde iki olarak normal yörelerde alınıyor. Büyük şehirlerde ise konut için binde iki, iş yeri için binde dört alınıyor. Motorlu taşıtlar vergisi sizin aracınızın motor gücüne, C C değerine ve bunun dışında aracın iki bin on sekiz yılından önce mi alındı, sonra mı alındı bilgisine göre, ayrıca aracın yaşına göre değişkenlik gösteren bir değer. Tabloya baktığımızda bu değerin şu anda Türkiye'de minimum yüz lira, maksimum da kırk beş bin dokuz yüz yirmi dört lira olduğunu görüyoruz. Bir yıllık motorlu taşıt vergisinin. Söylediğim değişkenlere göre değişiklik gösteriyor. Örnek bir araç inceleyecek olursak bin sekiz yüz iki bin C C'lik bir aracınız varsa, üç yaşın altındaysa, iki bin on sekiz sonrası alındıysa bu araç için değeri de yüz yirmi dokuz bin sekiz yüz liraya kadarsa beş bin yüz otuz altı lira motorlu taşıt vergisi ödüyorsunuz. Bence bir hayli yüksek bir tutar. Bir diğer vergimiz damga vergisi. Sözleşmelerden alınan bir vergi çeşidi. Bu çok çeşitli sözleşmeler var ve bunlarda alınan damga vergileri oluyor. Burada iki tane vergi tipi var. Nispi var, maktu var. Maktu demek sabit belirli bir değer var. Yani o sözleşme için ödenecek vergi değeri belirlidir. Nispi ise sözleşme bedeli üzerinden belirli bir yüzde alınıyor. Yine hayatımızı fazlasıyla etkileyen bir vergi çeşidi B S M V, yani banka sigorta muamele vergisi. Bu vergiyi de şöyle düşünün. Bugün diyelim bir kredi çektiniz. Krediniz için ödeyeceğiniz toplam faiz neyse o faizin yüzde beşi tutarında da B S M V vergisi ödüyorsunuz. Ayrıca yine bazı bankacılık işlemlerinde yüzde bir tutarında B S M V ödüyorsunuz. Örneğin döviz işlemlerinde, altın alım satım işlemlerinde gelen bir kambiyo vergisi var. Bu vergi aslında eskiden vardı, sonra kaldırılmıştı. Sonra yeniden çıkarıldı ve yakın dönemde de tutarı yüzde bire yükseltildi. Katma değer vergisini zaten açıklamama gerek yok. Yüzde olarak Türkiye ekonomisinde önemli bir yer tuttuğunu gördük tablolardan. yüzde bir, yüzde sekiz, yüzde on sekiz oranlarında da pek çok hizmetten tahsil ediliyor. Ve gelelim son dönemlerin gündemine, özellikle otomotivde konuşulan Ö T V'ye. Ö T V'de yine çeşitli hizmetlerden çeşitli oranlarda alınan bir tutar. Peki Ö T V nasıl ortaya çıktı onu açıklayayım size. Ö T V aslında hayatımıza iki bin iki yılında giriyor. Ondan önce olmayan bir vergi. Ve Ö T V hayatımıza Avrupa Birliği sayesinde mi diyeyim artık, yüzünden mi diyeyim bilmiyorum. Yüzünden demek istiyorum. Avrupa Birliği yüzünden giriyor. Fakat Avrupa Birliği'nin bu vergiyi çıkarma amacı aslında güzel bir amaç. Diyor ki ben lüks tüketim malzemelerini aynı zamanda çevreye, sosyal hayata zarar veren malzemeleri azaltabilmek amacıyla, bunların kullanımını azaltabilmek amacıyla bunları özellikle vergilendireceğim diyor. Ve ne yazık ki bizim ülkemizde de pek çok üründe Ö T V bulunuyor ve bu oranlarda sürekli ne yazık ki artırılıyor. Bildiğiniz gibi çok yakın dönemde Ağustos'un hemen sonunda Eylül başı itibariyle Ö T V zammı hayatımıza girmiş oldu. Cumhurbaşkanı'nın altında imzasının bulunduğu oranları, tabloyu şu anda ekranlarınızda görebilirsiniz. Şimdi bu tabloya baktığımızda aracın motor gücüne, C C'ye göre, aracın değerine göre, yani maddi değerine göre vergi oranının değişkenlik gösterdiğini, sınıflandırmanın buna göre yapıldığını görüyoruz. Şimdi ekranlarınıza gelen tabloyu ise ben Sözcü gazetesinin internet sayfasındaki bir haberden aldım.
Bir yazıdan aldım. Bunu da sizlerle aşağıda kaynak kısmında paylaşıyor olurum zaten. Bu tablo güzel özet bir tablo. O yüzden bunun üzerinden özetlemek istedim size durumu. Kendi yaptığım bir tane örneği de vereceğim birazdan. Önce bir buna bakalım. Şimdi bu ÖTV zammı olarak geçiyor. Ama küçük bir indirim de söz konusu var belirli sınıflar için. Eğer sizin alacağınız araç yetmiş bin liranın altındaysa, ki böyle araç bulmanız tabii ki çok zor, ve bin altı yüz C C'nin altındaysa motor hacmi, o zaman yüzde elli ÖTV ödeyecekken şu anda yüzde kırk beş ÖTV ödeyeceksiniz. Yani yüzde üçlük bir toplamda değeri hesapladığımızda, K D V'yi vesaire de etki ettirdiğimizde yüzde üç virgül otuz üç gibi yetmiş bin lira için bir karlılığın söz konusu. Alacağınız araç yüz yirmi bin liranın altındaysa ve yine bin altı yüz C C'nin altındaysa bu sefer de yüzde altı virgül yirmi beş gibi bir indirim söz konusu. yüz yirmi bin lira üzerinden. Fakat uç bir örnek inceleyelim. Örneğin alacağınız araç yüz yetmiş bin liranın üstünde olsaydı. Türkiye'de yüz yetmiş bin liranın üstünde de çok araç var. O yüzden bence çok uçta bir örnek değil aslında bu. Ve iki bin C C'yi geçiyorsa motor hacmi, normalde siz bu araca yüzde yüz altmış ÖTV ödeyecektiniz. Ve yüz yetmiş bin bir T L olan araç için beş yüz yirmi bir bin yüz altmış üç lira ödeyerek bu araca sahip olacaktınız. Bu değişiklikten sonra ise ÖTV yüzde iki yüz yirmi olduğu için siz bu araca altı yüz kırk bir bin dokuz yüz yirmi dört lira ödeyeceksiniz. Yani yüzde yirmi üç virgül sıfır sekiz daha çok ödeyeceksiniz. Şimdi gelelim benim yaptığım tabloya, benim yaptığım hesaplamaya. Mercedes C L A üzerinden bir hesaplama yapalım. Mercedes'i incelememin gerekçesi şu arkadaşlar. Türkiye'de en çok satan araçlardan birini inceleyecektim aslında. Fiat Egea, Renault Clio, Volkswagen Passat gibi araçlar en çok satan araçlar arasında. Ama genelde sitelerinde onların hep anahtar teslim fiyat yazıyor. Ben burada kalem kalem düzgün şekilde birlikte hesaplayabilmemiz için liste fiyatına ihtiyaç duydum. Ve o nedenle de Mercedes'in sitesinde liste fiyatı verildiği için Mercedes'e bakmak istedim. Şimdi Mercedes C L A iki yüz A M G bin üç yüz otuz iki C C'ye bakalım. Liste fiyatı iki yüz yirmi dört bin yüz elli üç alıyoruz. Her iki durumda da böyle. Eskiden bu araçtan yüzde altmış ÖTV alınacaktı ve bu yüz otuz dört bin küsüre denk geliyordu. Şu anda yüzde seksen ÖTV alınacak ve yüz yetmiş dokuz bin üç yüz küsüre denk geliyor. Şimdi hesaplama şöyle yapılıyor. Aracın liste fiyatına ÖTV'yi etki ettirdikten sonra ikisini toplayıp bunun üzerinden de yüzde on sekiz K D V hesabı yapıyoruz. Yani üstteki yeşil bölgede iki yüz yirmi dört bin küsürle yüz otuz dört bin küsürü toplayıp yüzde on sekizini aldığınızda yandaki K D V değerine ulaşıyorsunuz. Bunların hepsini toplayın. Araç dört yüz yirmi beş bin liraya denk geliyordu. Fakat vergi artışı yaşandı ve ertesi gün kalktığınızda bu araç sizin için beş yüz otuz bin sekiz yüz bir liraya denk geliyor. Yani bir gün içerisinde yüz beş bin sekiz yüz lira bir artış yaşandı aracın fiyatında. Bu da yüzde yirmi beş civarı bir yükseliş demek. İşte bu çok ciddi bir problem arkadaşlar. Eğer ekonomide bu şekilde sürekli dalgalanmalar olursa, fiyatlarda istikrar olmazsa her şeyin fiyatı bir şekilde işte döviz kaynaklı olur, vergilerden kaynaklı olur ama neticede herhangi bir sebepten ötürü dalgalanırsa o ülkenin ekonomisi de pek sağlam olmayıp kırılgan bir ekonomi olma yolunu tutuyor. Şimdi bu videoyu izleyen kişiler arasında da vardır belki veya ileride izleyecek kişiler arasında olacaktır. İnsanlar birikim yapıyorlar. Sonuçta herkesin bir arabaya binmek, bir ev almak hakkı. Herkes çalışıyor neticede.
Ve birikiminizi yapmışsınız, yapmışsınız, yapmışsınız. Belki bu araç için birikim yaptınız, orta sınıf bir geliriniz var. Ve bir anda paranızı tamamladınız, ettiniz, almayı planlıyorsunuz. Ve bir gün kalkıyorsunuz, bir anda araca yüzde yirmi beş zam gelmiş. Ekstra yüz küsür bin lira para ödemeniz gerekiyor. Bakalım bundan sonra vergilerle alakalı Türkiye ekonomisini, bizleri neler bekliyor? Hayatımızdaki vergilerde nasıl bir değişiklik olacak? Yani muhtemelen vergiler tabii ki artmaya devam edecek. Çünkü o gösterdiğim tablolarda da e, belirlenen durum gerçekleşirse, yani hedeflenen vergiyle toplanan vergi birbirini tutmazsa devlet ne yapacak? Vergileri top- toparlayabilmek için vergilerin yüzdelerini artırma yoluna gidecek örneğin veya belki hayatımıza yeni vergilerin katılması gerekecek. Aldığınız bir arabaya bu kadar vergi ödediğinizde de, yani üreticiden daha çok devlet sadece vergi koyarak oradan gelir elde etme yoluna gittiğinde de bu çok mantıklı, çok güzel, çok akla uygun bir yöntem olmuyor bence. Çok adaletli bir yöntem de olmuyor. Neticede geliri ne olursa olsun, düşüncesi, yaşam tarzı ne olursa olsun bu ülkede çalışan, bu ülkenin ekonomisine katılan, fayda sağlayan herkesin düzgün çalışıp işini yaptıktan sonra birikimini yapıp istediği araca da binme hakkı var, istediği evi de satın alabilme hakkı var. Tabii bu hak fiziki olarak, yasal olarak ortada gözükse de işte bu gibi faktörler o hakkın bir şekilde elimizden kaymasına sebep olabiliyor. Umuyoruz herkesin çıkarını gözetecek çok daha güzel düzenlemeler, vergi düzenlemeleri gelir ve bunların da ülkenin ekonomisine katkısı olur. Hem en başta yaptığımız tanımdaki gibi kamunun çıkarlarını gözetecek, kamuya katkı sağlayacak yatırımların yapılmasını sağlar bu vergiler. Ama aynı zamanda da vatandaşın hayatını zora sokmadan idame ettirmesini destekleyecek nitelikte olur. Gelecek videomda görüşmek üzere. İkinci konumuzun ne olacağını şu an bilmiyorum. Planlayacağım, onun da çekimini yapacağım. Onun dışında diğer konularda da, çeşitli konularda da videolar çekiyorum. Çeşitli içerikler üretiyorum. Onları da yine izleyebilirsiniz. Tüm videolardan anında haberdar olmak için abone olmayı ve bildirimlerinizin zilini açmayı unutmayın. Videoyu da beğendiyseniz beğen butonuna tıklayabilirsiniz. Hoşça kalın.